Merhaba arkadaşlar, ben Arda sizlerle birlikte Webcam max'te nasıl yaptığımı fotoğrafları göstereceğim. İlk önce açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şu resim yeri var arkadaşlar. Ben çektim. Ondan sonra arkadaşlar ne çek? Şu view kısmı var. Arkadaşlar şurada sağ klik var. Sağ kliğe tıkladım mı view yazıyor. Tıklayın view'e. Burada export diyor. Tıklayın. Burada istediğinizi yapın böyle. Ben ondan sonra indirdim arkadaşlar. Bir baştan yaptığım bir resim vardı. Aa, yanlış yaptım. Düzenle. Arkadaşlar arkanın ne renk olmasını isterseniz yapın. Ben böyle bir yeşil yaptım. Paint'ten ama arkadaşlar. Ondan sonra buraya istediğinizi çizin.
Alo. Heh,
Mesela şuraya
heh.
bunlarla Arda. Arkadaşlar bir evet arkadaşlar geldim. Ondan sonra şöyle şeyler çizin.
Anladım anladım, tamam. Sıkıntı yok.
Ondan sonra şu kaydet. Kaydete tıkladık. Bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek dileğiyle. Bay bay.